Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerim? Bizi sorarsanız biziz arkadaşlar. Arkadaşlar biz bugün köye geldik, köyümüze geldik daha doğrusu. Mustafa ile ben geldim sadece. Kardeşimi aradı, evdeydik. Pazara gittim, geldim. Evdeydik, kardeşim aradı. Kardeşim arayınca dedi ki ne, hemen dedi şeye gitmeniz lazım dedi. Eve gitmeniz lazım dedi. Ben dedim niye dedim. Ne oldu dedim. Dedi, annem kalp krizi geçirmiş. Türkoğlu'na şeye gitmiş, hastaneye, acile. Acilden e, Maraş'a yatış vermişler. E, hastanede araştırma hastanesiymiş. Maraş'ın dışındaymış. Kayseri yolu üzerindeymiş araştırma hastanesi. Sonra işte dedi ki ne, kalp krizi geçirdi dedi. Hemen dedi yanına birini al git. Kim gider yanımda? Mustafa gider. Mustafa işte raporlu olduğu için Allah izin verirse pazartesi işe başlayacak. Ondan sonra dedi gideceğim mi? He gideceğim. Nasıl gideceğim? Artık bizim bir şeyimiz var. Tanıdığımız var. Osmaniye yolculuk, yani Osmaniye yolcu getirip götürüyor. Onu aradı Mustafa. O dedi ki ne? Şimdi dedi tam dedi çıkıyorum dedi. Gidiyorum dedi. Tamam dedik. Sağ olsun geldi bizi evden aldı. Sonra geldik Osmaniye'ye. Osmaniye'den işte Maraş arabasına bindik. Şu anda saat kaç oğlum? Saat kaç şimdi? Altı var mı? Akşamüstü yani arkadaşlar. Mustafa ile geldik şimdi. Gidiyor eve gidiyor. İlk önce şeye gidecektik. Maraş'a hastaneye gidecektik. Sonra kardeşim dedi ki ne, annemi dedi servis odasına almışlar dedi. Yoğun bakım almamışlar dedi. Servis odasına almışlar dedi. Siz de gitmeyin dedi. Siz eve gidin Fatma'nın yanına. Dedi ben de dedi gelmem gece on ikiyi bulur dedi. O bilet bulamamış. Onun için abim gitti. Büyük abim. Onu aramış kardeşim Emre işte. Demiş sen şey yap git. Annemin yatışını yap. Gerekirse bu gece yanında bekle. Biz şey yapacağız, geleceğiz. Ben de işte direkt Maraş'a gidecektim. Oradan hani en azından dedim taksiye binerim dedim. Hani araştırma hastanesine bizi götürür, taksinin bilmediği yer mi var? Sonra işte kardeşim aradı dedi siz eve gidin, ben de eve geleceğim gece. on ikiyi bulur onun gelmesi çünkü Mersin'den geliyor. on ikiyi bulur. Ondan sonra sabah erkenden kalkacağız. Annemin yanına gideceğiz arkadaşlar.
Durum bundan bundan ibaret işte. Biz şimdi düştük yola. Geldik köye. Yani bu sefer gelmemiz hızlı oldu. Nasıl hızlı oldu derseniz. Çünkü normalde kolay kolay e, Ceyhan'dan Osmaniye'ye hemen araba kalkmıyordu. Bu sefer şansımızdan erken araba kalktı. Sonra e, şeyden de e, söyledik işte, şoföre de dedik hani yolda molda görürsen hani Maraş arabası hemen durdur. Biz binek, vaktimiz yok çünkü. Son arabaymış zaten, bu da Maraş arabası, geldiğimiz araba son arabaymış. Sonra işte baktık hemen yolun üstünde, baktım Maraş yazıyor. Ona bindik hemen. Zaten üç kişilik yer vardı. Ona
Vardır ya. Saat sekize kadar dediydi en son.
sekiz mi?
He, bu adam çok yalan açıyor.
Neyse sus. Ee, ön son işte öyle şey yaptı. Dedik tamam geldi yani, e, hemen bir de hızlı geldi yani. Yolcusu da bayağı vardı. Hızlı geldi. Şimdi işte köye geldik arkadaşlar. Annemgilin evine gidiyor. Kardeşim de gece on ikiyi bulur gelmesi. Abdullah'ı aradım. Abdullah üzüldü. Niye beni götürmedin dedim. Oğlum dedi ne? Nenen kalp krizi geçirmiş. Onun için ben gidiyorum. Rümeysa da zavallı kurstan geldi. Çocuk daha doğru düzgün dinlenmedi bile. Ben pazardan geldim. Haber gelince o da neye uğradığını şaşırdı. Dondu kaldı çocuk. Dedim kızım sen iyi bir gün idare et. Zaten cuma günü kaldı. Cuma günü de git kursuna. Ondan sonra hafta sonu. Pazartesi de tatil zaten, hafta sonu. Salı günü başlıyor. Dört gün gidiyor kursa. Oh, yorulduk. Yürüyerek geldik arkadaşlar. Şöyle biraz buralarda göstereyim size. Valla elim ayağım tutmadı. Kardeşim nasıl aradı? Neye uğradığımı şaşırdım. Elim ayağım tutmadı. Halbuki ne bugün e, gündüz aradım. İki kere aradım. Telefona ulaşılmıyordu. <clears throat> Annemin sonra işte geri bir daha arayayım dedim. Aradım, baktım telefon çaldı çaldı. Sonuna kadar çaldırdım. Cevap vermedi. Normalde hani inekle falan uğraşmadığı sürece telefona hemen bakar yani. Ondan sonra işte kardeşim de arayınca kalktık geldik arkadaşlar. Sizlerden dua bekliyorum. Annem için dua edin inşallah. Biz de bugün artık kaç gün sürer şeyimiz bilmiyor. Geldik. Ne yapacağız? Nasıl edeceğiz? Nasıl gideceğiz? Bilmiyorum. Maraş'la buranın arası yarım saat sürüyor. Hastane Maraş'ın dışındaymış, çıkışında.
Orada oraya nasıl gideceğiz onu da bilmiyorum. Kardeşim artık ondan yola çıkacağız, gideceğiz. Göreceğiz, bakacağız. İnşallah fazla durdurmazlar annemi. İnşallah iyidir. Ben aradım. Baktım sesi biraz daha şey yani. Sabahkine göre dedi biraz daha iyiyim kızım dedi. Grip de var üstelik. Grip de olunca ağır oldu.
Efendim. Evdeyiz. Gidiyor.
Ne oldu?
Köydeyiz. Evde gidiyor ha.
Şimdi yorulduk, yokuş yukarı çıkıyor ya.
Hacı mezarının oradayız.
Şimdi köyde biraz şöyle çekim dedim.
He.
Şurada çalışanlar var arkadaşlar. Acur mu topluyorlar artık, salatalık mı topluyorlar bilmiyorum.
Tamam. Tamam.
Şöyle şurada frezi yakmışlar.
Tamam tamam tamam.
Şöyle şarjım da çok az.
Getirmeyeyim ki yemeğini de vereyim ben.
Bilmiyorum. Hemen gidince artık şarja takacağız telefonu.
Tamam. Sağlıktan sonra yengeni veririm ben.
Şarj aletini şey yaptık. Doğru düzgün yanımıza bir şey de almadık.
Tamam. Tamam tamam.
Mustafa hemen apar topar beni şey yapana kadar, feracımı giyene kadar.
Tamam baktık zaten tamam. Hadi.
Mustafa bir tane eşortmanla bir tane hemen bluz almış. Kendine de bir bluz bir eşortman almış çocukcağız. Hemen düştük yola. Geldik arkadaşlar. Burada
Beyaz yine bakamıyor yengem diyor git ona bak.
da dağlık taşlık. Niye vuruyor muymuş?
Tepiniyor zaten.
He.
Beyaz makineyi takmaya çalışmış takamamış.
İnek. He. İnek yeni doğurdu. Gelin bakamıyormuş. Kardeşim aradı. Demiş gideyim de demiş ineğe bakın demiş. İnek yeni doğum yaptığından dolayı herhalde huysuzluk yapıyor. Oh.
Makineyle bak. Benim de iyileşti.
Çok şükür he, şey olmadı. Eskisi gibi şey kalmadı. Yavaş yavaş derisi de açılıyor. Yani kabuk tutmuş yeri.
Efendim. He iyi yenge haber verecektim de. Yaklaşsana geliyoruz. Tamam.
Şurada rahmetlik babamın evi yeri. Burada deşildi. Bura hazineye gidiyor. Hazineye gittiği için buraya kimse bir şey yapamıyor. Dedim keşke imkanım olsa dedim. Burayı dedim şey yapsam, babam çevirmiş zaten, şu az yukarıda da çevirlik yer belli. Dedim keşke imkanım olsa da buraya iki oda dedim. Bir oda bir mutfak dedim olsa dedim yeterli yazın gelip kalmak için dedim.
Arkadan da yapıyoruz.
He, çok var. Uçuşuyorlar hep. Görünmüyor, videoda görünmüyor da. Şöyle. Şurada konteyner var, çadır var arkadaşlar. Evler kalmamış burada. Şuradaki de, şuradaki ev de yıkılık herhalde.
Ben gitmeye Ben gittim.
Kim o? Dur.
Hadi ben gel buraya.
Şöyle. Şunlar ceviz ağaçları. Cevizler de bayağı bu sene var mı yok mu bilmiyorum. Bunların evi biraz iyi herhalde. Bir şey olmamış çok şükür. Şurada bir oda bir mutfak yaptılar komşumuz gil. Üstünü çinkoğlu bizimki gibi. Çünkü durmadan sallanıyor. Dün akşam yine sallanmış. Amcamın geliniyle konuştuydum. O dedi ki Malatya'da olmuş dedi. Hatay'da olmuş dedi. Yine dört nokta dört nokta çünkü bizde deprem şeyi yüklü olduğu için, programı yüklü olduğu için deprem bildirimi durmadan geliyor. Adana, Saimbeyli. Buralar durmadan oldu. Oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bir eve geçecek. Evde de biraz çekebilirsem orada çekeyim. Benim maksadım sadece anneme dua istemek. Dua bekliyorum sizden. İnşallah anneme dua edin. İnşallah eski sağlığına geri kavuşsun. Sonra gene inşallah iyi ise gene video çekebilirsek çekeriz arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere.